Merhaba arkadaşlar, Baray Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir vlogda daha beraberiz arkadaşlar. Bugün sizlerle bisiklet süreceğim arkadaşlar. Elimde aksiyon kamerası var. Bundan sonra sesimi duyamayabilirsiniz. Çünkü aksiyon kamerasını kapınca, takınca hoparlörün konumundan dolayı sesim gelmeyecek. Şimdi hadi başlayalım şimdi. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir aksiyon kamerasıydı gördüğünüz gibi. Kısa bir video çektim. Daha çok aksiyon kamerasıyla gelmesini istediğiniz video varsa lütfen yorum olarak yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.